Başkanım, Tarım ve Orman Hizmet Kolu ile devam edelim istiyorum.
Evet.
Geriye kalan kısımda da e, çok başlık var ama mesela gelenlerden biri hep konuştuğumuzda koruyucu giyim ve gıda yardımı vesaire, bu konularla ilgili mutlaka sizin görüşleriniz vardır.
Yani bugün şimdi gündemde olan konularla ilgili hemen arkadaşlarımızdan çok yoğun böyle bir soru geliyor bize.
Buyurun. Evet.
Bu aralar işte koruyucu e, giyim ve koruyucu gıda konusu. Şimdi özellikle kamuoyumuzun şunu bilmesi lazım. Hizmet kolumuzdaki çalışanlarımızın, üyemiz olan olmayan. Koruyucu giyim ve koruyucu gıda ile ilgili yetkili sendika geçmişte bir mütabakatı var. Ve bu mütabakata esas iki bin yirmi bir yılı içerisinde de bir bunların nasıl uygulanacağı ile ilgili bir yöne, yönetmelik hazırlandı ve kamuoyuna ilan edildi, imzalandı, yani hayata geçti, yürürlüğe geçti. Burada ifade edilen konu neydi? Bunların aynı olarak sağlanacağıydı.
Evet.
Ancak şimdi aynı olarak sağlanması çalışanlar arasında e, iki yıldır da uygulanmıyor. Mesela tarım cenahında ödenek yok denildi. İki yıldır. Ya imza attığınız bir konuyu kim takip edecek? Tarafız, sendikayız, yetkiliyiz. Diyelim ki işte o bahsettiğim yetkili sendika grubu. Bu imzayı attınız. İki yıldır ödeneği yok mazeretini nereye sığdırıyorsunuz? Yani nasıl anlatacaksınız? Efendim yönetmenlik hazırlıyoruz dedilerdi. Yönetmenlikle de maşallah hallettiler işi. Ne oldu? O da imzalandı iki bin yirmi birin sonunda.
Evet.
Aynı olarak ödenecek denildi. Aynı olarak verilecek dendi. Ama şimdi aynı olarak verilmesi memurlarımızı, kamu çalışanlarımızı rahatsız etti. Çünkü şimdi kamuda giyim yardımıyla ilgili bir uygulama vardır. İhtiyacınız olanı siz çek olarak, nakit olarak bir şekilde alırsınız. O ihtiyacınızı da alırsınız. E diğer taraftan da asıl yani temel ihtiyaçlarınızı da karşılamak için önemli bir şeydi o eskiden beri bilinen. Şimdi onu buraya çevirdiniz. Tabii bu rahatsızlığı önlemek adına bu yetkili sendika taifesi bu aralar efendim çek verilecek, nakdi çek verilecek diye bir tantanayla işi yürütüyorlardı ama bugün teknik şartnamesi ilan edildi, kamuoyuna da duyuruldu. Buyurun şimdi, hani nakit verilecek diye. Hani nakit? Teknik şartnamede aynı olarak verileceği anlatılıyor bugün. Şimdi biz bunun için mücadelemizi şöyle ettik. Aslında taraf olmadığımız, imza yetkinliğimiz olmadı, yetkili sendika başkası. Biz bunun neden verilmediğiyle ilgili, bunun bir an önce verilmesinin sağlanmasını istedik. E kurum da benzer bir cevabı bize de vermişti, ödenek yok. Biz de gittik dava açmıştık. E şimdi bunun imzasını atanlar niye bu türlü bir yola girmediler? Hala onların merakı. Hatta onlar bize laf yetiştirip efendim çözüyoruz işte yönetmenliğini hazırladık dediler. Yönetmenlikte geldi, insanlarımızın alnının çatına çakıldı.
Evet.
Buyurun hadi ödesinler. Ha şimdi bunun tabii müsebbibi biz olmadığımız için, bundan en fazla kamu çalışanları adına rahatsızlığı da biz hissettiğimiz için epeydir bu işi sıcak tuttuk biz. Bakanlığımıza gittik, görüştük, yapmayın dedik. Böyle nakdi olmadan bunun altından kalkamazsınız.
Yani şimdi elbise vereceksiniz, bir önlük vereceksiniz insana, iş elbisesi vereceksiniz. Nasıl bedeni tutturacaksınız? Ya bırakın, yapmayın, artık hangi yüzyıldayız? Koruyucu gıda vereceğiz. Ya yoğurt dağıtacağız dairede insanlara. Ya böyle bir, yani Afrika'da bile olmayacak bu türlü uygulamaları yapmayın. İnsanlar bu kadar kendini idame ettirmekten bizim memurlarımız aciz değil ki. Ama bunun önünü getirip buraya tıkadılar. Bunun müsebbibidir e, malum sendika. Ve e, gelinen süreçte de kamu çalışanları yine e, dermanı bizden beklemekte. Biz de bu konudaki uygulamanın önümüzdeki günlerde takipçisiyiz. E, bir eksiklik gördüğümüzde de bu işin çözülmesiyle ilgili suç duyuruları ya da yargı yolu ya da idari, en azından istişari anlamda sosyal diyalogla yine çözülmesini biz istiyoruz. Sayın Bakanı bugüne kadar biz üç defa ziyaret ettik, yeni bakanımızı. Her bir ziyaretimizde koruyucu gıda ve koruyucu giyim. Bu yanlış oldu. Bunu düzeltin dedik. E, Sayın Bakanımız tabii yeni geldiği için konuyu da bilmiyor aslında. Yani konuyu da teknik anlamda aslında bilenler bu sendikanın dayatmasıyla karşı karşıya gelip bir yönetmenliğe geçmiş bakana imza attıkları için şimdi oradan da geri dönemiyorlar. E buyurun biz de seyredelim. Ne yapalım bakalım?